Merhaba, Başar Başaran ben. Kurumsal mitleri konuşmak istiyorum sizle. Mitler nasıl yaratılır? Uzun süre bu sorunun cevabını metotlarda, mitolojilerde, mitin yaratılış şeklini teorize etmekte aradım. Tam cevabı buldum zannederken aslında bunun ne kadar basit bir şey olduğunu Feriköy pazarında öğrendim. Bir gün yürürken adamın bir tanesi bir elma uzattı bana. Al dedi, ısır, çocukluğuna gideceksin. Kala kaldım. Al ısır dedi. Böyle bir teklif karşısında kayıtsız kalmak mümkün değil. Elmayı aldım. Tam ısıracağım, bir dakika dedi. Gözlerini kapat. Gözlerimi kapattım. Isır dedi. Isırdım. Gözlerimi açtım. Bana böyle yaptı. Oradasın. İşte bütün mit yaratmanın, hikaye anlatmanın bütün elementlerini, bütün numaralarını, her şeyini kullanmış bir pazar satıcısı. Çünkü hikaye mistifikasyondur. Elmayla beni çocukluğuma götüreceğine ikna etmek hikayenin yapabileceği en büyük şeydir. Yanılsama yaratmak, insanı bir mistifikasyonun bir parçası yapmak, yaşadığı şeye, hayata bir mana atfetmek. Çünkü hayatın kendi başına bir manası yoktur. Doğarız, büyürüz, ölürüz ama biz ona hikayelerle bir mana atfederiz. Gücü, kudreti o kadar büyük şeylerdir ki hikayeler için zaman zaman ölürüz. Düşünsenize, karşıki tepe için bir asker niye ölsün ki? Bir tepe için ölünür mü? Ama oraya vatan dersen ölür. Vatan demek hikayedir. Hikayenin kuvveti insanı her yere götürebilir. Kurumsal mitler markaların nesiller boyu aynı duygusal bağı korumasını sağlar. Bir şirketin kurduğu mit çalışanların aidiyetini ve müşterilerin marka tutkusunu diri tutar. Hikayeciler mitomanlardır. Hiçbir mitomanı işe almak isteyeceğiniz aklınıza gelir miydi?